Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Akın Dağeren. Bu video serimizde Opel Astra H'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha önce yaklaşık 5 ay önce bir Astra J çekmiştik biliyorsunuz. O videonun içeriğinde izleyenleriniz hatırlayacaktır. Opel Astra H kasa kodlu serilerden bahsetmiştim. Aslında Türkiye'de, ben hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta yaşıyorum arkadaşlar. Türkiye'de 0 kilometre olarak aldığım bir Astra H olduğundan bahsetmiştim. Astra J ile H arasında bazı farklılıklar gözlemledim. O yüzden özellikle bu videoyu sizle paylaşmak istedim. Sözü çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar video konuğumuz 2011 model Astra H. Aslında bu aracı ben alırken Essentia paket olarak almıştım ama o dönem yeni kasaya J kasalara geçiyordu. Essentia artı konfor paket olarak geçiyor arkadaşlar bunlar. Klasiklerin bir diğer modellerden 2009 modellerden bazı farklılıkları var. Onlardan da bahsedeceğim ama ondan önce aracımız 1.3 CDTI motor arkadaşlar. 1.3 CDTI motor biliyorsunuz ilk fiyatlarda kullanıldı. 2005 yılında da yılın motoru ödülünü aldı. Ben daha önce Opel Corsa'da da kullandım arkadaşlar bu motoru. Bu aracı alırken de Corsa'mı satmıştım. Corsa'dan sonra motordan çok memnun kaldığım için özellikle 1.3 CDTI motorlu bir Astra tercih etmiştim. Yalnız bazı konularda biraz hayal kırıklığı demeyelim ama biraz soru işaretleri oluşturdu ama yine de uzun yıllar memnun olduğum için satmadan muhafaza ediyorum bu aracı arkadaşlar. Araç 1.3 CDTI motor, 90 beygir arkadaşlar. 200 Nm torku var aracımızın. 0-100'ü 13.7 saniye civarında. Fabrika verisi ortalama 6.2 litrelik bir yakıt tüketimi var. Benim ortalamam 8 litre civarında arkadaşlar şu anda. Böyle yandan geçelim istersen, yandan da gösterelim. Şimdi Astra'nın arkadaşlar o dönem Klasik 3 olarak son kasalarda bu iç farın iç kısmında bazı değişiklikler oldu. Biraz siyah zemin kullandılar. Buralarda kalite algısını biraz daha artırmak için metal detaylar kullandılar. Standart sis farlarımız var arkadaşlar burada. 16 inç jantlarımız var. Aracın standartında da 16 inç jantlar var. Diğer videolarımda hep bahsediyorum arkadaşlar. B segmenti 2000 model araçlarda bile aynalarda burada sinyaller oluyor. Bu hem güvenlik hem de estetik açıdan benim hep hoşuma gidiyor diye bahsederdim. Bizim aracımızda, yani bu araçta çamurlukta sinyal sistemini kullanmışlar. Bir diğer versiyonlarda, versiyon demeyeyim aslında, makyajsız versiyon diyeyim. 2009'larda arkadaşlar burada siyah çıtalar var. Bu son kasalarda, klasik olarak satılan kasalarda siyah çıtalar kullanmamışlar. Sade bir form tercih etmişler arkadaşlar. Böyle geçelim istersen Serkancığım. Şimdi aracımızın yine 2009 modellerden farklı olarak son jenerasyon versiyonlarda diyeyim, Yaprak formunda bir stoplar tasarlanmış. Burada üstler koyu biraz daha. Diğer modellerde buralarda şeffaf. Bu benim hoşuma giden detay. Biraz daha estetik geliyor bana bu form arkadaşlar. İlk çıktığı günü hatırlıyorum bu arada Astra'nın. Çok çirkin geliyordu bana. Ama motor ekonomisi ve piyasa çok fazla olması beni bu aracı almaya ikna etmişti. Özellikle 1.3 CDTI motor beni en çok ikna eden detaylardan arkadaşlar. Şimdi sözü çok fazla dıştan uzatmayacağım. Dış tasarımdan bahsetmeyeceğim. Hepiniz zaten bu aracı tanıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha çok artısından, eksisinden bahsetmek istiyorum size. O yüzden önce bir yaşam alanından, boyutlarından bahsedeceğim. Boyu 4.2 metre, yükseklik 1.4 metre ve genişlik 1.7 metre olarak hatırlıyorum. Yanlış biliyorsam lütfen yorumlara bahsedin. Belki tam hatırlamıyor olabilirim. Aradan uzun seneler geçti çünkü. İlk aldığımda dikkat etmiştim bu verilere. Aracın çok fazla dış tasarımdan bahsedip sizleri yormak istemiyorum. Daha çok artısından eksisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. O yüzden sözü çok fazla uzatmayalım. Aracın yaşam alanından diz ve boy mesafesini göstereceğim size. Ondan sonra yol videomuza geçeceğiz. Haydi şimdi aracın içine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın yaşam alanından bazı detaylardan bahsedeceğim size. Her zaman söylüyorum, 1.80 boyum var arkadaşlar. Öncelikle baş mesafesinin ne kadar geniş olduğundan bahsedeyim size. C segmenti bir araç için gayet tatminkar. Şimdi ön konsola geldiğimizde karşımızda güzel bir deri direksiyon var arkadaşlar. Bence simidin çapı da gayet ergonomik ve yeterli diyorum ben. Direksiyondan kontrol edebileceğimiz bazı komutlar var. Ben 200.000 ve 200.000 üzerindeki araçlarda burada bazı yıpranmalar olduğunu gördüm ama bu kullanım kaynaklı da olabilir arkadaşlar. 240 km saatlik bir göstergemiz var. 6000 devir çeviren bir devir göstergemiz var. Ortada bir de yakıt göstergemiz var arkadaşlar. 240 km saat hızla aslında çok 240 km saat olarak koymuşlar ama tabii ki 240 km saat hıza basmıyor arkadaşlar. Bunu yol videosunda bahsedeceğim zaten. Burada yol bilgisayarımız var. Ufak bir yol bilgisayarı ekranımız var. Bu klima ve müzik sistemi kontrolleri biraz alışkanlık gerektirebiliyor arkadaşlar kullanırken. Burada orta konsolda çift renk olması benim çok hoşuma gidiyor. Burada gri detaylar var. Klasik üçlerin hepsinde kullanıldı bu detay. Bunun haricinde arkadaşlar piyano bilek detaylar da var. Sedan versiyonlarda kullanıldı piyano bilek detaylarda. Benim eleştireceğim şöyle bir nokta olabilir. Orta konsol gri, direksiyon gri ama yan havalandırma ve ışık sistemini kumanda ettiğiniz taraflarda da belki hatta bu taraflarda da gri sistem kullanılabilirdi gibi düşünüyorum ben. Belki oralarda da kullanılsaydı daha şık olurdu. Şimdi arkadaşlar araçta en çok hoşuma gitmeyen detaylardan bir tanesi çok fazla bir gözenek yok arkadaşlar. Telefonunuzu şuraya koyabiliyorsunuz. Bu arkada bir şey var, bir gözenek var. Onun haricinde kapılarda var ama çok fazla derin değil buralar ya da çok fazla eşya koyacağınız bir alan yok. Kol dayama yol esnasında uzun yolculukta evet pratik. Şu şekilde kaldırabiliyorsunuz bu arada. Burada bir AUX girişi de var arkadaşlar. Bunları ayrıyetten detaylı da göstereceğim size. Ama Özellikle bayan kullanıcılarda şöyle koltuğu böyle çok fazla ileriye ittiklerinde şöyle göstereyim, vites atamıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Vites atmakta sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu arada aracımız 6 ileri vites arkadaşlar. O yüzden genellikle bayan kullanıcılar ya da boyu kısa olan kişiler için bunu geride konumlandırıp kullanmaları daha pratik olacaktır. Ben bu şekilde kullanmaktan hoşlandığım için ve genellikle yatık kullandığım için beni çok etkilemiyor bu arkadaşlar. Şimdi sözü uzatmadan arka koltuğa geçelim. Arka koltuğun diz mesafesini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Şimdi aracın arka kısmındayım arkadaşlar. Yine her zaman söylüyorum. Arada 5 parmaktan fazla bir 7 parmaklık bir baş mesafesi var. Koltuğu da her zaman ben biraz daha rahat kullanmak istediğim için yatık kullanıyorum. Ona rağmen 2 parmaklıkta bir arkada diz mesafesi var. Fakat biraz daha geniş olabilirdi ama arabanın hatchback forma sahip olduğunu düşünürsek yeterli ve makul denilebilir. Arka kısımda benim tek eleştireceğim nokta arkadaşlar, burada bir kol dayanağı yok. Burada bir kol dayanağı olsaydı belki biraz daha konforlu sürüşlere imkan verebilirdi diyorum. Arkadaşlar aracın yaşam alanından da bahsettim size. Şimdi sürüş esnasındaki aracın artılarından, eksilerinden, yakıt tüketiminden ve ergonomisinden bahsedeceğim. Çok fazla vakit kaybetmeden şimdi haydi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkalım. Bir de aracı içeriden size anlatmak istiyorum. Yol videosunu çekmek istiyorum. Aracımızın 1.3 CDTI 90 beygirlik bir dizel olduğundan bahsetmiştim. Çalıştırırken motor sesi size gelecek mi bilmiyorum. Böyle bir çalışması var. Çalışırken çok zorlanmıyor ama biraz hafif gürültülü çalışından bahsedebilirim ki bizim aracımız 68.000 kilometrede arkadaşlar. Şöyle bir yola çıkalım. Bir de yoldan göstereyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Artık bundan sonra Türkiye seyahatlerimde de mutlaka size Türkiye'den bazı araçlar çekeceğim. Çünkü çok fazla mesaj gelmeye başladı bana. Türkiye'den niçin araç çekmiyorsun diye. Bu arada lansmanlara da çağrılıyorum ama Kıbrıs'taki bazı iş yoğunluğumdan dolayı gelemeyebiliyorum arkadaşlar. Ama bundan sonra biraz daha belki sık gelebilirim. Sık böyle videolarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi aracımıza dönecek olursak arkadaşlar. 1.3 CDTI 90 beygirlik bir araç olduğundan bahsetmiştim. Aracımız 200 Nm torku var. Arkadaşlar bu araç kesinlikle performans odaklı bir araç, dizel araç değil. Yani eğer biraz daha güzel yürüsün diyeyim mahalle ağzıyla istiyorsanız kesinlikle bu araç size göre değil. 2000 devrin altında, 2500 devrin altında araba tamamen ölü arkadaşlar. Hiçbir şekilde aracın bir canlılığı maalesef yok. 6 ileri vites de bana göre dezavantaj. Bu araçta 6 ileri vitese de gerek yok benim gözlemim arkadaşlar. Şimdi bu aracın Yakıt tüketimi evet çok düşük ama yakıt tüketimi düşük olmasının yanında biraz daha performanslı olabilirdi bu araç. Çoğu kişi bu aracı arkadaşlar yazılımla kullanıyor. Ek yazılım yapıyorlar. Biraz daha gücü ve torku artırıyorlar. O şekilde daha tatminkar bir sürüş vaat ediyor. Özellikle AVM'lerden çıkarken bayırlarda arkadaşlar devri yakalamazsanız geriye kaçmalar olabiliyor. Bu araçta en çok hoşuma giden diğer detaylardan arkadaşlar biri, diğer Astra'mda ben bunu hissedemedim. Ön konsoldaki bu malzeme kalitesi gerçekten iyi. Yani sert bir plastik değil, güzel bir malzeme kullanmışlar. Araçta 4 airbag var arkadaşlar. ABS, fren güvenlik sistemleri var. Bunun haricinde otomatik bir klimamız var. CD, MP3 çalarımız var. Bir AUX girişi var aracımızda. Direksiyondan kontrollü müzik sistemimiz var. Aslında dolu bir araç döneminde düşündüğümüz zaman ama bu araçla ilgili arkadaşlar performans bekleyenler için çok performans odaklı bir araç olmadığını özellikle söylüyorum. Çok fazla trafiğe çıkmak istemiyorum. Biraz önce trafikten geldim. Biraz yoğun bir trafik, çok fazla dur kalk var arkadaşlar. Ama şöyle size yoldayken mesela şu an ben basıyorum ama Race Logic özellikle kullanmadım. Aracın çok fazla öyle aman aman bir hızının olmadığını size net bir şekilde söyleyebilirim. Ama mesela ben Kayseri Zonguldak, Kayseri Ankara arası birçok uzun yol yaptım. Hatta 10.000 kilometresi bunun uzun yolda geçmiş diyebilirim. Uzun yolda arkadaşlar 6. vites tamamen ekonomi vitesi. 6. vitese geçirdiğinizde arkadaşlar sakin bir şekilde ortalama 120 kilometre hızla yakıtın ben 4 litrelere kadar düştüğünü hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 4 litrelere kadar düşmüştü yakıt. O anlamda uzun yolda çok fazla bir performans beklemiyorsanız tam size göre diyebilirim. Bunun haricinde arkadaşlar eğer merak ettiğiniz sorular varsa özellikle yorum kısmına belirtirseniz cevaplayabilirim. Videoda atladığım şeyler olabilir. Çünkü uzun yıllardır bu araçla birlikteyim ve özellikle de satmıyorum. Özellikle de kullanmaya devam ediyorum. En azından Türkiye'ye geldiğimde. Çünkü yakıtından gayet memnunum. Performans beklentim yok benim bu araçla alakalı. O yüzden gayet tatminkar olduğu için de elimden çıkartmayı şu an için en azından düşünmüyorum arkadaşlar. Fiyat bandından da bahsedelim. Ben biraz araştırma yaptım. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar 68 bin yani 100 bine varmayan araçların 750 bin civarında olduğunu gördüm Türkiye'de. Yani bu da aslında önemli bir avantaj. 200 bin bandında olanların da yaklaşık şöyle bir ne kadar diyeyim size 600 bin civarında olduğunu gördüm. Opel Astra alacaklar için söyleyeyim arkadaşlar. J kasa koduyla kıyasladığımızda benim çok hoşuma gidiyor. J'den daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim bu araç arkadaşlar. Çünkü bu aracın malzeme kalitesi de benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Aracın malzeme kalitesi olsun, ergonomisi olsun, konforu olsun gayet güzel, tatminkar. Çok fazla bir şey beklemiyoruz zaten Mercedes, BMW konforu beklemiyoruz. Sorunsuz olması, parçasının bol olması büyük bir avantaj.
Astra alacaklara güzel, temiz, az kilometre yapmış Astra'yı tavsiye ederim. Bunun bir de Easytronic şanzımanlı olanları var arkadaşlar. Onlar da biraz böyle tam otomatik olmadığı için bazı yığılmalar, onlar bunlar olabiliyor. O yüzden ben manuel olanları daha fazla tercih edilebilir olarak görüyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bahsettiğim gibi Türkiye'den daha fazla video gelecek bundan sonra. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.